Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah unutur mu? Allah ne unutur ne de yanılır. Allah'ın kayıtlarına virüs bulaşmaz. Kayıtları yok olmaz ve silinmez. Amel defterleri ortaya konulduğu gün Yüce Allah'ın El-Hafız ismi tecelli edecektir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu mealen şöyle buyurmaktadır. Kitap ortaya konmuştur. Suçluların onda yazılı olanlardan korkmuş olduklarını görürsün. Vay halimize derler. Bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş. Böylece yaptıklarını karşılarında bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.